Yatırım açısından İngiltere'nin en cazip yerleri neresidir? Bize biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
E, bu aslında çok uzun bir konu. Birçok farklı alt soru da var. E, ama ben konuyu çok kompleks hale getirmeden açıklama yapmaya çalışacağım. Londra her zaman emlakta cazip bir yer.
Evet.
Özellikle Zone bir denilen bölgede, e, turistik olan bölgeyi kastediyorum. E, Airbnb'ye dönüştürülen yerler çok kazandırıyor. Londra'da kira getiri oranının e, mülk bedelini karşılaması bir Manchester, Birmingham, Liverpool ya da Leicester gibi şehirlerden e, daha düşüktür. Ama mülkün kendi bedelinin artması açısından Londra en cazip yerdir. Ee, onun için emlak alayım, üç beş yıl sonra satarım derseniz Londra birinci tercih olacaktır. Ama İngiltere'nin e, Londra insan azaltmak için yatırım yaptığı şehirler var. Mesela benim şehrim Leicester gibi. İngiltere'nin e, uzay üssü ilan edildi. Hali hazırda üç büyük üniversitesi olan şehre çok yoğun bir e, yüksek maaşlı kitle geliyor. Dolayısıyla e, kiralar artıyor, konut fiyatları hızla artıyor ve özellikle yeni konut talebi de artıyor. E, dört yılda bizim sokakta kiralar yüzde elli civarında bir artış gösterdi. E, Türkiye'de komik olan bu oran burada inanılmaz e, büyük bir artış. E, Türkiye tarafından bakınca dört yıl önce on lira olan pound şimdi e, kırk beş civarında.
Evet.
E, Birmingham ve Manchester'a devletin çok büyük yatırım, I T sektörü Manchester'a kaydırılıyor. Ee, işte bizlerin de farkı burada ortaya çıkıyor. Manchester gibi şehirlerdeki eski binaların alınmasına odaklanıyoruz. Bunları yenileyip kısa süreli kiralamaya verdiğimizde yüzde dokuz gibi oranlarda getiri oranı yakalayabiliyoruz. Ee, bu şehirlerde yüz bin pound civarına da eski yapılar bulmak mümkün.
Peki, e, İngiltere'yi konuştuk, cazip bölgelerini konuştuk. E, alım sürecine geçelim, geçmek istiyorum biraz. Burada ne gibi prosedürler var? Masraflar nasıl oluyor?
Şimdi İngiltere sürekli global emlak endeksinde en şeffaf ülke seçiliyor uzun süredir. İşlemler biraz zaman alsa da çok profesyonelce ilerliyor. Öncelikle bizler gibi emlak yatırım danışmanı ile anlaşıyorsunuz. Hepimizin anlaşmalı olduğu avukatlar ve mortgage alınacak ise mortgage brokerları var. Onlar ayrı uzmanlık alanları ve onlarla çalışmak gerekiyor. Zaten az önce de bahsettiğim gibi bunlar mecbur kullanılıyor. Daha, e, ve burada e, avukatların hesabına para yatırılıyor. Onlar da e, avukatın ölümü ya da az ihtimal olsa da yanlışlık yapma durumuna göre sigortalı oluyor. Şimdi bu avukatlar e, aynı zamanda sizin paranızın kaynağı konusunda araştırma yapıyorlar. İngiltere bu konuda hassas. Gelecek her paranın kaynağının belli olması gerekiyor. Bu da detaylı bir konu ama e, önemli. Şu anda e, çok fazla detaya girmek istemiyorum. Kaynağı ispatlamak gerekiyor kısaca.
Evet.
Avukatın bir başka görevi de satın alınacak emlakın üzerinde herhangi bir haciz var mı ya da belediyenin istimlak bölgesinde mi gibi konularda araştırma yapması. Bu aşamada evin resmi durumunun haricinde dikkat edilmesi gereken onlarca farklı konu var.
Mesela ev freehold mu, leasehold mu? Leasehold ise kaç yılı var? Burada birçok yerde toprağın sahibi olamıyorsunuz. Kralın ya da konsulun oluyor. Ama e, tabii dokuz yüz doksan dokuz yıllığına ya da yüz yıllığına arsayı kiralıyorsunuz. bin yıllığına da kiralatmıyorlar, dokuz yüz doksan dokuz yıl. Ama fakat işte buna dikkat etmek gerekiyor. Bazı yerlerde o yüz yıllığın yirmi yılı kalmış oluyor. Sonra yine kiralama hakkı sizde oluyor ama sonuçta bir masraf. Ya da iş yeri içinse mesela business rate çok önemli. Yani buna işletme vergisi deniyor. Burada belediyeler council tax dediğimiz vergi alıyor. İşletmelerde bu oran çok yüksek olabiliyor. Ama bir iki sokak ötede business rate düşük olabiliyor. Bunlar kiralarken hep e, e, kiralayanlar dikkat ettiği için biz bunları daha başında e, ona göre inceliyoruz ve ona göre önerilerde bulunuyoruz. Ya da mesela İngiltere'de her mülkün enerji verimliliği sertifikası var. A'dan G'ye kadar ödediğiniz vergi bile buna göre değişiyor. Kiraya verilecek mülkün en az E olması gerekiyor. Ama ileride bu B ve C'ye çekilmesi planlanıyor mesela. Daha aşağı olanlar kirayı verilemeyecek. Ondan ev sahipleri yalıtım masrafı yapma yerine, ki burada ciddi bir masraf, evi önceden satıyorlar. Onun için alırken abi bakıyorsunuz fiyat düşük. Ama fiyat e, yani evin fiyatına göre orantısı düşük. Genelde alttan muhakkak bir şey çıkıyor. Ya site aidatı gibi masraflar yüksek oluyor ya da sürekli tesisat masrafı çıkarıyor. Onun için bu aşamada bizim görevimiz e, çok önemli. Yani tüm emlakçıların görevi önemli. Bizler özellikle belli bir bölgede ev arayanlar için ciddi bir zaman harcıyoruz. Bazen son aşamaya geliyorsunuz, bir bakıyorsunuz belediyenin uzun vadeli şehir gelişim alanında orası kamulaştırılacak gibi gibi. Daha çok birçok inceliği var bu konuda.
Peki geldik, sizinle tanıştık diyelim, anlaştık, sizinle çalışmaya karar verdik, iyi bir emlak buldunuz bize. Sonraki süreç nasıl işliyor?
Evet, bunun e, sıralamasını tam olarak veremesem de ana başlıkları e, anlatmaya çalışayım. E, paranın İngiltere'ye getirilmesi bir süreçtir. Çünkü paranın kaynağını ispatlamanız gerekir. Bu konuda İngiltere'deki akredite avukatlarla çalışmanız gerekir. E, yatırım amacınıza, bütçenize ve beklentinize göre araştırma yapılır ve emlak bulunur. E, beğendiğiniz ev için satıcıya teklif yaparsınız. Bu teklif genellikle emlakçı yani bizler aracılığıyla yapılır. E, satıcı teklifi kabul ederse mülk geçici olarak sizin adınıza rezerv edilir. Ancak bu aşamada yasal bir bağlayıcılığı yoktur. Her iki taraf da vazgeçebilir. Sonraki aşamada e, evin yasal işlemlerini yürütecek bir avukat tutmanız gerekir. Bu konuda anlaşmalı olan avukatlarımız var. E, bu kişi mülkün geçmişini inceleyip yasal durumunu kontrol eder. E, mortgage e, alabilirsiniz. Türkiye'den hiç gelmeden bile mortgage başvurusu yapabilirsiniz. Bu İngiltere'de emlak alımını en cazip kılan unsurlardan birisi. Hatta burada özellikle yeni projelerde e, peşinat yüzde on verdikten sonra sadece kira geliriyle mortgage ödemesini karşılayıp ev sahibi olabilirsiniz. Bu durumda
Burada araya girmek istiyorum çok özür dileyerek. E, mortgage bir e, oturum Oturumu olan bir İngiliz'in, bir İngiliz vatandaşın aldığı mortgage'la e, Türkiye'den birisinin başvurması arasında bir maliyet farkı oluyor mu?
Elbette oluyor. Yani e, yurt dışından e, bir alım söz konusu olduğu için e, yüzde iki gibi bir oranda e, fark olabiliyor.
Ha, tamam.
Burada şu çok önemli. Yani e, mortgage veren banka şeye bakıyor aslında. Yani e, o e, e, mülkün kira getirisine bakıyor. Ve siz şimdi e, beş yıllık, e, on yıllık mortgage alırsanız e, sizin Türkiye'den ekstra e, maddi katkıda bulunmanız gerekiyor. Ama yirmi yıllık ve daha üzeri aldığınız zaman belki e, o mortgage e, e, kirası, e, kirası mortgage'ın taksidini ödeyebiliyor. Onun için o tarz böyle bir yapılandırma yaptığınız zaman banka diyor ki zaten e, e, mülk elimde, bir şey olursa alır, geri alırım diyor.
Hı hı.
O zaman e, e, çıkması çok daha kolay oluyor. Sonra da kontratların hazırlanması oluyor.
Evet, e, sonrasında e, avukatımız mülkle ilgili sözleşmeleri hazırlar ve karşı tarafın e, avukatıyla görüşür. Burada e, önemli bir aşama daha var. O da e, Local Authority Search dediğimiz kısım. Yani avukatınız mülkün bulunduğu alandaki potansiyel sorunları araştırır. E, ikinci el konutlarda kişi satıyor ama örneğin belediyenin gelecek planlarında yol çalışması var mı, çevresel riskler var mı gibi konularda avukat araştırmalar yapar. E, hiçbir sorun yoksa, e, anlaşılmışsa sözleşmeler imzalanır e, ve bu aşamadan sonra siz e, yasal olarak e, bu evin sahibi olursunuz. Genellikle yüzde beş on oranında depozito ödersiniz. E, sonrasında işte tüm işlemler hallolduktan sonra completion yani tamamlama süreci gelir. Satıcıya kalan bakiye ödenir ve mülkün mülkiyeti resmi olarak size geçer, anahtarlar teslim edilir.
Ondan sonra e, tapu tescili süreci var. E, bu biraz zaman alıyor ama bir sorun değil. Çünkü artık mülk sizin her halükarda. Avukatımız e, mülkün e, adını Land Registry'ye kaydettiriyor. E, tabii e, burada şu da var, yani e, az önce soruyor, ki, kirayı nasıl ben Türkiye'den yöneteceğim ki yönetebilirsiniz ama genelde e, kirayı ben yönetmek istemiyorum deniyor. O noktada da kira yönetimi konusunda yıllık kira bedelinin yüzde onu karşılığında üçüncü bir firmayla anlaşabiliyorsunuz. Bu hizmeti biz de veriyoruz ama genelde bir endüstri e, de bu şekilde bir e, e, kira yönetimi söz konusu oluyor. Çünkü aynı zamandaki daha sonra detayları var bunun. E, e, aldığınız firmayı mesela e, e, bir, bir firma, yani emlak aldığınız emlak bir firma üzerine de alabiliyorsunuz. O zaman vergi oranları daha düşük oluyor gibisinden. E, birçok detayı var.
Yani property management'ta yapıyorsunuz.
Property Management'ta yapıyoruz.
Emlak alımlarında mülkün ana değeri haricinde hangi masraflar oluyor?
Evet, e, bu masrafları geçmeden önce şunu belirteyim. Hani bölgeden bölgeye değişiklikler arz edebiliyor. Ama çok da büyük farklar olmuyor yani genel itibariyle. Onun için öncelikle stamp duty'den başlayalım. Stamp duty denilen alım vergisi oluyor. E, buna aynı zamanda pul parası da deniyor. Yani Türkiye'de de zaten
Bizdeki damga vergisi gibi herhalde.
evet, e, bu şekilde alım vergisi. E, beş yüz binlik poundluk mesela, beş yüz bin poundluk bir evde alım vergisi yaklaşık otuz ila kırk bin civarında oluyor. İkametgahınız Türkiye'de ise pul parası biraz yükselebiliyor burada.
Hmm.
E, bir avukatla anlaşmanız gerekiyor demiştik. Avukatlık ücretleri genel itibariyle bin beş yüz pound oluyor. Anlaşmanız gerekiyor derken zaten emlakçı olarak hep bu süreçte hepsini bizler e, takip ediyoruz ya da çok profesyonel başka yine arkadaşlarımız var. Onlar takip ediyor. E, bir de servis charge var. E, şimdi bazı çok daireli ve sahipli leasehold binalarda, yani elli, elli daireli bir binadan aldığınız bir e, e, daire. Orada servis charge'lar çıkıyor. Bu rakamı ev sahibi ödüyor. Bu çok önemli. Onun için servis charge'larda şimdi e, mülkün şu şey oluyor, yani ha, havuzlu, çok güzel spası falan var ama hani e, bakıyorsun servis charge e, neredeyse bazen e, kiranın yarısı kadar ya da kira kadar olabiliyor lüks yerlerde. Onun için ona dikkat etmek lazım. Kiralamada onlar biraz sıkıntı olabiliyor. Yani insanların tercihi kısmında ona bakılıyor çünkü. Siz ödüyorsunuz ama sonuçta e, sizin de sonuçta e, karınızı etkiliyor bu. Bir diğer masraf da ground rent, yani toprak parası deniyor. Çok fazla değil, duruma göre yüz elli ile başlayıp üç yüz beş yüze kadar çıkıyor. Sonra tapu dairesi masrafları oluyor. E, onlar e, da çok fazla değil. Yani burada eğer bir e, parçayı söylemeye gerek yok ama avukatlar bunları sizin adınıza ödüyor. Yani onlar birkaç yüz pound'dan başlıyor. Yine e, e, mülkün değerine göre değişiyor ama e, küçük rakamlar bunlar. Tabii bir de emlakçı bedelini yine masrafların içerisinden alınıyor.
Peki her şey güzel görünüyor. Bu ülkede emlak işinde hiç mi aksilik olmuyor? Olası muhtemel problemler hakkında konuşalım biraz.
Elbet ticari ortamlarda her zaman riskler vardır ama İngiltere'yi Türkiye gibi düşünmemek lazım. Stabil bir ekonomi var burada, ee, ve İngiltere dünyada paranın güvenli limanı imajını zedelememek için kanunları çok net uygular. Ee, o yüzden paranın kalması gibi riskler hemen hemen yok denecek kadar az. İnsanlar da kredibiliteleri düşmesin diye kira ödemede çok hassaslardır. Kiralık ev tutmak istediğinizde, e, önceki ev sahipleriniz aranır ve, e, sizi çek ederler. E, ev sahipleri de bunu anlayışla karşılarlar. Onun için kiracılar ödemelerde çok hassaslar. E, ama farz-ı mahal kiracı da iyi niyetli ama finansal problem yaşıyor. Sizin de mortgage'ınız var. O zaman kira sigortası yapıyorsunuz. Cüzi bir şey ama kira alamama problemini bu şekilde aşabiliyorsunuz.
Peki bölgenizdeki cazip fırsatları yakalamak için ne yapmak gerekiyor?
Şimdi emlak sektöründe zaten bu dünyanın birçok ülkesinde de şöyle bir şey var. Paraya sıkışanlar oluyor.
Evet.
Yani acil elden çıkarmak isteyenler oluyor. Düşük rakamlardan satışa çıkarabiliyorlar. İngiltere'de bu geçerli. E, emlakçılar da daha markete koymadan bu tarz mülkleri bize duyuruyorlar. E, bir e, diğer yandan mesela bankalar da el koydukları mülkleri satışa çıkarabiliyorlar. E, bunlardan cazip mülkler dengeliyor. Farklı yöntemlerle birçok fırsatı biz müşterilerimiz adına takip ediyoruz. Ama bu fırsatlardan yararlanmak için öncelikle çok önemli bir şey var. Yani paranın İngiltere'de olması gerekiyor. Yani e, birisine yani bir emlak talip olduğunuz zaman e, bankadaki hesabı gö- gösteriyorsunuz. Yani avukatın hesabında olabilir ya da burada bir şirket kurduysanız şirketin hesabında olur. O zaman hemen e, çünkü peşinat ödeyebileceğinizi görmesi gerekiyor bankada ya da işte paraya sıkışan kişiye paranın hızlı geçebileceğini düşünüyor. Onun için paranın e, gelmesi önemli. Tabii burada da paranın üzerindeki tüm denetimlerin yapılmış olması lazım. Paranın kaynağı konusu. Onun için hemen satın almaya başlanabilir. Yani cazip fırsatlar çok dengeliyor. E, ama bunun için de dediğim gibi paranın burada olması gerekiyor. E, dönemsel olarak da şu anda nakit alımlar için çok önemli ve güzel bir zaman dilimi. E, çünkü İngiltere mortgage faizleri yüksek. Ev satanlar da mecbur ev fiyatlarını aşağı tutmak zorunda kalıyorlar böyle olunca. Bu da nakit ev alımlarını cazip hale getiriyor ki onun için son dönemlerde İngiltere dışından başta Türkiye ve Çin olmak üzere birçok ülkeden çok fazla talepler gelmeye başladı. E, bu da e, nakit insanların elinde var. Emlak fiyatları şu anda böyle düşük genel itibariyle bu fırsatı değerlendirmek istiyorlar.
Metin, Özlem, çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için. İzleyicilerimizden size ulaşmak isteyen olursa irtibat bilgilerinizi paylaşırsanız sevinirim.
Öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve detaylı bir şekilde hizmetlerimiz yer alıyor. Güncel portföyümüzün bir kısmını da web sitemizde yayınlıyoruz. Web sitemiz the global property nokta co nokta U K. E, ama çok özel projeler orada yer almıyor. E, hem biraz gizli tutuyoruz, onun haricinde de anlık fırsatlar çıkıyor. Çünkü sürekli bir e, bilgi e, geliyor. Müşterilerimizle anlaşma yaptıktan sonra cazip fırsatları kendileri için e, sunuyoruz. Yani e, özellikle bir de şunu belirtmek isterim. Yani emlakta e, Türkiye'de de farklı ülkelerde muhakkak anlık e, fırsatlar çıkabiliyor. Güzel imkanlar çıkabiliyor. çıkabiliyor. E, biz e, dünyanın farklı yerlerinde de emlak e, sunuyoruz. Ama İngiltere e, stabil bir ekonomi var. Başta dediğim gibi. Paranın genel itibariyle değeri düşmüyor. Pound e, sürekli değeri olan bir e, para e, ve bunun için gerçekten iyi güzel mücadele ediyor, ediyorlar ülke olarak. Onun için de the buy to let e, sistemine de çok değer veriyor İngiltere. Onun için emlak yatırımı açısından baktığımızda İngiltere'nin gerçekten biraz önce de ifade ettiğimiz gibi ki çok azını konuşabildik. Emlak noktasında çok cazip fırsatlar sunuyor. Onun için Türkiye'deki, dünyanın farklı yerindeki yatırımcılarınıza da burada bizler ya da profesyonel diğer arkadaşlarla bir yatırım yolculuğuna çıkmalarını tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle.